Ha, şimdi aldı. Başladı aynen. Kimse gelmedi herhalde.
Bilmiyoruz. Arkadaşlar yorum yazacaksanız biz görmüyoruz. Bu arada haberiniz olsun. Gir gir.
Direkt. Sen girdin mi?
Girdi. Ha, girmeyin. Aynı anda bas.
Hemen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Bedrock oynuyoruz.
Tamam şuraya oturayım.
Sürüm 1.21.93.1 veya 1.21.93.
Gel arkayı ben de oturayım.
Tamam.
Benimki önce girdi lan telefonda.
Girer, benimki daha şey yüklüyor. Dün girdin ya sen, ben daha önceden girdim. Bir dakika. Keşke PS kolunu...
Şunu kaymıyor bir saattir. Lan.
Lan ne yapıyorsun oralar özel?
Özel.
Değiştirme bunun ayarlarını.
İstediğim gibi yap sen yani.
Sen önce mi geç?
Sen oynamayacak mıydın? Dur bir dakika. Seni gördüm. Nasıl girdi?
Tamam bir dakika. Parkurun oraya geldim bir dakika bekle.
Bu ne lan?
Görünmen zaten imkansız.
Burada mıydı?
Lan zombi ne alaka?
Zombi? Bir mini oyun seçeyim.
Lava Survival mı? Tamam. Girdim mi? Ne forma giymişsin al. Al al bunu al.
Hmm.
Sonra sonra.
Ne? Ha.
Harita şey oha. Harita şu Dune seç. Bunda köy var ya. Açılsa artık.
Bir dakika yerleri değiştireceğim. Kadın karakter değilim bu arada. Neyim sen söyle. Yakışıklı bir erkek. Niye bu kadar yakın?
Arkadaşlar benim profil bu. <laughs> Ben yine Steve falan gözüküyorum.
Bakayım. Olduğun yerde dur. Evet Steve'sin evet. Ben karıyım.
Allah vallahi yapışkan başlayacak şimdi. Bak oyuna girersen yapışkan uçlar bak. Aha vallahi köyün yanında doğdum. Aha vallahi sandıklı köyün yanında doğdum. Allah. Hadi açıl artık. Ya abi bu mu çıkar ya sandıktan?
Hı?
Sus Allah.
Aç artık. Aldım hepsini.
Ben kum kasıyorum. PvP'nin açılmasına kaç saniye?
Hayır. Çık şuradan. Speedrun gibi bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Sen neredesin?
Aa, gördüm, suyun içine girdim. Kumlarımı alma.
Sen kum kas. Tamam.
Mesaj yazacağım, git çık çünkü daha.
Çık bakayım.
Mesaj yazacağım. Gönderdim. Ne yazdım git bak.
Tamam.
Ne?
Hadi artık şu şeyi koy ya. Ne oluyor? Abi Bedrock bu yüzden sevmiyorum işte ya.
Ne için?
Çok bug oluyor.
Bir saniye çık. Ya ne yapayım ben ifadeyi ya öğretmelerde.
Alırsın.
Aldım. 29 tane var.
Ben taşla ev yapıp geliyorum.